Keyfinde bir konu bir konuk programı yine sizlerle beraberiz. Yine birbirinden değerli konuklarımızı ağırlamaya devam ediyoruz. Ve yine iki bin yirmi dördün üçüncü günü tekrar yeni yılı kutluyorum. Mutlu yıllar diliyorum. Yeni yılda herkese sağlık, sıhhat, huzur, barış diliyorum. Ve bu akşam konum Kayaköy muhtarımız. Önce Yaşar Yöreci, hoş geldin diyorum. Yeni yılı kutluyorum. Kendinize tekrar programa katılın. Teşekkür ediyorum ve sözü muhtarıma bırakıyorum. Söz sizde muhtarım, buyurun.
Hoş bulduk abicim. İyi akşamlar.
Teşekkür ediyorum.
Öncelikle tüm İslam aleminin yılbaşını kutluyorum. Allah'ım sağlık, sıhhat, huzurlar versin.
Evet.
Ee, bir daha böyle bize acı e, yaşatmasın. Biliyorsunuz iki bin yirmi üç çok kötü geçti bizim için.
Evet. Hı hı.
Deprem oldu, afetlerimiz oldu. Allah'ım bir daha bize bunları yaşatmasın.
Amin, amin. Bu arada yeni yıl tabii ki yeni umutların başladığı, güzelliklerin yaşandığı bir yıl diyoruz.
Evet.
Biz hep güzellikleri temenni, hep olumlu düşünelim.
Evet.
İnşallah güzel şeyler yaşansın diyorum kardeşim.
İnşallah.
İstersen e, muhtarım seni kısaca bir tanıyalım. E, daha sonra sohbete gidelim. Yaşar Yöreci kimdir? Söz sizde efendim. Buyurun.
bin dokuz yüz yetmiş sekiz Kayaköy doğumluyum.
Evet.
E, orada doğdum, büyüdüm. E, üç çocuk babasıyım.
Evet. Allah var.
on beş yıldır kendi iş yerim var. Yörükoğulları Evlere ve Nakliyat Gayrimenkul sahibiyim.
Evet.
E, hayatımız bu şekilde devam ediyoruz. iki bin on sekize kadar aktif bir siyaset hayatımız oldu. E, bir ara verdik ve şimdi inşallah tekrardan e, aday olduk.
Evet. Adaylığın hayırlı olsun öncelikle. Allah mahcup etmesin diyorum.
Çok teşekkür ederim.
Size de başarı dileklerimi sunuyorum.
Amin.
Tabii ki siyaset e, insanları yönetimi sanattır. Siyaset olmadan toplumu yönetemezsin. Bence siyaseti küsmemek lazım, devam etmek lazım. Tabii e, muhtarlık, muhtarın siyaseti yoktu ama mahalleyi yöneteceksin. Öylesine güzel bir yer. Bu arada Kayaköy pek çok ilçemizden, bir Çivril'den, bir Acıpayam'dan, bir Tavas'tan dahi büyük bir yer. E, istersen o güzel yerimizi senin ağzından bir tanıyalım. Kayaköy nüfusu kaçtır? E, oranın e, geçim kaynakları nerede? Yerleşimde kimler var? Söz sende muhtar. Buyurun.
Abi bildiğiniz gibi e, en son TOKİ'ler geldi.
Evet.
Sipaş daha önce geldi.
Hı hı.
E, bizim orada e, yapabileceğimiz çok işlerimiz var.
Evet.
Eksiklerimiz çok.
Hı hı.
Bunlar Allah'ın izniyle e, biz seçildiğimiz zaman çok güzel işler yapacağız.
Evet.
E, bunlar da e, halkım da bilir. Zaten e, bizi bilen biliyor. Elimizden geldiği kadar e, halka hitap edeceğiz. Onların isteklerini, arzularını e, yerine getirmeye çalışacağız. Bu bizim en doğal görevimiz.
Evet. Şu an nüfus kaç muhtarım Kayaköy'de?
Abi bizim orada e, şu ana üç bin beş yüz dört bine yakın seçmenimiz var. Nüfusumuz kalabalık.
Yani normal nüfus o zaman on bin civarında falan.
Tabii.
E, bu Tavas'tan bile büyük bir rakam. Bu arada orada TOKİ'lerin yapılması şunu gösteriyor.
Aynen, evet, evet.
Oranın toprak yapısı ve zemin yapısı sert ve güvenli. Yani Kayaköy'ün önü açık. İleride oraya pek çok insanların yerleşme, yerleşeceğine inanıyorum. Orası Denizli'nin gelişme merkezi olacak diye düşünüyorum. Bu konuda neler söylemek istersin Denizli halkına?
Abi